Bizim her yıl İstanbul'da yaptığımız bir Etnospor Kültür Festivalimiz vardı. Dört kere bunu yaptık. Etnospor Kültür Festivalimiz de bizim konfederasyonumuzun merkez ülkesi Türkiye olduğu için Türkiye'de geleneksel sporlar gündemini güçlendirmeye çalıştığımız, bir yandan kendi geleneksel sporlarımızın müsabaka ve tanıtımlarının olduğu, bir yandan da her sene başka bir ülkenin geleneksel sporunu gelip tanıttığı bir etkinlikti. İşte bir sene Japonya'dan onların atlı okçuluk sporu olan Yabusame geldi, gösterilerini yaptı. Geçen sene geçen sene Arjantin'den Pato sporu geldi, gösterilerini yaptı.
Çok da güzel görüntüler var bir taraftan.
Dolayısıyla bu etkinliğimizi de bu sene gerçekleştirememiş olduk.
Evet.
Zaten bu top, bu programda benim aslında temel gayem geleneksel sporlarla ilgili gündemin hatırlanmasını istiyoruz. Çünkü bizim için en önemli mevsim tabiri caizse yazın yaptığımız festivaller, şölenler, şenlikler bu vesileyle Türkiye'de işte yağlı güreşler yazın, atlı cirit yazın, bunlar bu yaz büyük ölçüde gerçekleşemediği için hatırlatalım. Bir yandan biz neler yaptık bu esnada onları anlatalım istedik. Bu etkinliklerimiz, etkinliklerimiz inşallah seneye çok güzel bir şekilde gerçekleşecek.